Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Arkadaşlar sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve yorumlar kısmına puanlarınızı bizimle paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci bölümde doğru yanlış bölümü var. on tane sorumuz var. Soru bir. Hal değiştiren saf maddelerin sıcaklığı değişmez. Bu ifademiz doğru. Hal değiştiren saf maddeler hal değiştirdiği süre boyunca sıcaklığı sabit kalır. Doğru. Termik santrallerde fosil yakıtlar kullanılır. Evet. Özellikle kömürler çok kullanılır. Doğru. Atmosferde soğuk hava tabakası ile karşılaşan su buharı yoğuşarak yağmuru oluşturur. Doğru. Verimi en yüksek olan ampul akkor filamanlı ampullerdir demiş. Arkadaşlar akkor filamanlı ampullerde enerjinin çoğu ışıktan ziyade ısıya dönüşüyor. Bu ifademiz yanlış. Bitkiler gece gündüz fotosentez yapar demiş. Bitkiler ışığın varlığında fotosentez yapar. Bu yüzden geceleri yapmazlar. İfademiz yanlış. Dokunma ile cisimler zıt yüklenir. Bir cisim bir başka cisme dokunduğu zaman son durumda ikisinin de yükleri aynı olur. Altı yanlış. Arabaların boyanmasında elektriklenmeden yararlanılır. Doğru. Hem araba hem beyaz eşya boyanmasında elektriklenmeden yararlanıyoruz. Klorofil taşıyan canlılar fotosentez yapar. Evet, bu da doğru. Bir besin zinciri bir tüketiciyle başlamalıdır. Bu ifade yanlış. Bütün besin zincirleri üreticilerle başlamak zorunda. Besinleri parçalayıp enerji elde etme olayına, üretme olayına solunum denir. Bu ifademiz de doğru. Gerek oksijenli, gerek oksijensiz solunum çeşitleri vardır. Geçelim diğer soruya. Evet, B bölümü. Aşağıdaki boşluklara uygun kelimeleri yerleştiriniz. bir. Maddelerin yüklerini tespit eden araca elektroskop denir. iki. Rüzgar soğuk bölge ile sıcak bölge arasındaki hava akımıdır. üç. Üzümden şarap ve sirke yapımında görev alan bakteriler oksijensiz solunum yaparlar. dört. Havada en fazla bulunan gaz yüzde yetmiş sekiz oranıyla azot gazı arkadaşlar. Yer ile bulutlar arasındaki yük boşalmasına yıldırım denir. Evet, yıldırım. Uranyum ve plütonyum nükleer santrallerde kullanılır. İpek kumaşa sürtülen cam çubuk pozitif yüklenir.
Yünlü kumaşa sürtülen ebonit çubuk negatif yüklenir arkadaşlar. Evet. Benzin istasyonlarında elektriklenmeyi önlemek için mutlaka topraklama yapılmalı. Bir çözeltinin pH değeri bire yaklaştıkça çözeltinin asitliği artar diyoruz. Geçelim diğer soruya.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi sıfır beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Evet, C bölümü çoktan seçmeli sorular. Dünyanın güneş etrafında dönüşü ve dünyanın dönme ekseninin eğik olmasıyla meydana gelir. Yukarıda bir kısmı yırtılmış olan defter sayfası görülmekte. Notta bahseden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki mevsimler. Evet, soru iki. Sürdürülebilir kalkınmanın amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Fosil yakıtların kullanımının artırılması, tam tersi arkadaşlar. Amaç doğal kaynakların mümkün mertebe uzun yıllar yetecek şekilde kullanılması. Su kaynaklarının korunması olabilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının arttırılması doğru. Kaynakların tasarruflu kullanılması sürdürülebilir kalkınmanın olmazsa olmazlarından, ancak fosil yakıtların kullanımının artırılması yanlış. Soru üç. X, Y ve Z maddelerine ait verilen ısı, kütle ve sıcaklık değişimi değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre bu maddelerden hangileri aynı türe ait olabilir? İki maddenin aynı tür olabilmesi için ayırt edici özelliğin aynı olması lazım. Burada hepsinin öz ısısına bakalım arkadaşlar. iki Q eşittir arkadaşlar iki M çarpı C bir çarpı iki T. Buradan C biri çektiğimiz zaman ikiler zaten birbirini götürür. Arkadaşlar C bir eşittir. Ne yapar buradan? Q bölü M çarpı iki T. Aynı şekilde C ikiye baktığımız zaman ne yapar buradan? Q bölü arkadaşlar M çarpı iki T.
C üçe baktığımız zaman Q bölü M çarpı üç T oluyor. Baktığımız zaman C bir ile C ikinin öz ısı değeri birbirinin aynısı. Dolayısıyla biz burada X ve Y'ye aynı maddedir diyebiliriz. Formülsüz de yorum yaparak çözebilirdik arkadaşlar. Verilen ısı miktarı X'te Y'nin iki katı ancak kütlesi de iki katı ve değişimleri aynı. Demek ki bunlar aynı madde olabilir. Oysa Y ve Z'ye aynısı verilmesine rağmen, kütle aynı olmasına rağmen sıcaklık değişimi birbirinden farklı. O halde cevap X ve Y diyoruz. Soru dört. Verilen basit makine ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İşten kazanç sağlar demiş. Bu ifade direkt yanlış. Hiçbir basit makine işten ve enerjiden kazanç sağlamaz. Kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru. Yani kuvvetimiz aşağıyken yük yukarı doğru çıkıyor. İş kolaylığı sağlar. Tüm basit makineler arkadaşlar iş kolaylığı sağlanır. Gerek yoldan gerek kuvvetten kazanç sağlayarak. Yoldan kazanç yoktur. Doğru. Cevap A şıkkı. Soru beş. Cam fanusun içindeki oksijen miktarının bir süre sonra arttığı gözleniyor. Buna göre fanusun içindeki canlı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar oksijen üretebilen canlılar fotosentez yapabilen canlılardı. O yüzden su yosunu A canlısı olabilir. Fasulye bir bitki fotosentez yapıyor. Eğrelti otu yine bir bitki fotosentez yapıyor. Mantarlar kendi besinini kendisi üretemiyorlar. Yani fotosentez yapamıyorlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi elektriklenme çeşidi değildir? Sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme ve etki ile elektriklenme olmak üzere üç çeşit elektriklenme çeşidi var. Çarpmayla elektriklenme diye bir şey yoktur arkadaşlar. Cevap C. Soru yedi. Elektriksel yük durumları bilinmeyen K L M kürelerinin denge durumları aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir. K L birbirini itmiş. Demek ki bunların yükü arkadaşlar aynı olmalı. K ile M birbirini çekmiş. Ya bunlar birbirine zıt veya bunların biri yüklü, diğeri nötrdür. Buna göre K L M kürelerinin elektriksel yükleriyle ilgili ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur? K negatif yüklü ise L negatif yüklü, doğru arkadaşlar. Çünkü ikisi de birbirini itiyor.
Artı olsaydı zaten çekerdi. Bir artı olsa çekerdi. Bir nötr olsa yine çekerdi. Bir kesin doğru. K pozitif yüklü ise M negatif diyor. K pozitifse M nötr de olabilir, negatif de olabilir. Kesin bir şey söyleyemeyiz. ikiyi eliyoruz. L negatif yüklü ise M pozitif yüklü. L negatifse K negatif. K negatifse arkadaşlar M ya pozitif ya da nötr olması gerekiyor. O yüzden cevap yalnız bir. Soru sekiz. Aşağıda bazı cisimlerin artı ve eksi yükleri gösterilmiştir. Buna göre ifadesinden hangisi doğrudur? K'ya baktığımızda bir, iki, üç, dört pozitif, üç negatif, K artı yüklü. L'ye baktığımızda birbirine eşit nötr. M bir, iki, üç, dört pozitif, bir, iki, üç, dört, beş, altı negatif, eksi yüklü. K artı yüklü bir cisimdir. Doğru. L yüksüz demiş. Normalde nötrler yüksüz değil fakat burada yüksüzden kastının nötr olduğunu belirtmiş. Doğru. M eksi yüklü bir cisimdir. Evet, bu ifademiz de doğru. Cevap Denizli. Soru dokuz. Şekildeki P yükü F kuvvetiyle dengedeymiş. Aşağıdaki işlemlerden hangisi aynı anda yapılırsa uygulanan kuvvetin değeri kesinlikle azalır. Baktığımız zaman bir kuvvetin değeri azalabilmesi için bir basit makinede kuvvet kazancının artması gerekiyor. A şıkkında H değeri artırılır, L değeri de arttırılırsa burada hangi oranda arttırıldığını bilmediğimiz için kuvvet kazancı olabilir de olmayabilir de. Çünkü eğik düzlemlerde zaten kuvvet kazancı var değil mi? Şimdi biz burada kuvvet kazancını daha çok arttırmayı hedefliyoruz. Yani L'yi arttırabiliriz. H'ı azaltabiliriz. H değeri arttırılır, L değeri azaltılırsa bu durumda kuvvet kazancı yani öncekine göre azalması gerekiyor. Uygulamış olduğumuz kuvvet de artar. Yanlış. H değeri azaltılır, L değeri arttırılırsa kesinlikle kuvvet kazancı artar ve daha az kuvvet uygulayarak cismi dengeye getirebiliriz. H değeri azaltılır, L de azaltılırsa burada kuvvet kolu bölü yük kolu oranı hangi oranda değiştiğini bilmediğimiz için yani kuvvetin değeri eskisine göre birazcık daha artabilir de daha da azalabilir de. O yüzden cevap C şıkkı. Soru on.
Pozitif yüklü cisim şekildeki gibi toprağa bağlanırsa cismin son durumu için ne söylenebilir? Arkadaşlar bu cisim toprağa bağlandığında topraktan negatif yükler gelir, artıları nötrler. Dolayısıyla cisimden toprağa negatif demiş. Burada ifade yanlış. Topraktan cisme negatif yük geçer ve cisim nötr olur. B şıkkı doğru. Topraktan cisme negatif geçer, negatif olur, yanlış. Çünkü topraklama cisimleri ne yapıyor? Nötrleme amaçlı kullanılıyor. Evet, soru on bir. Ot, çekirge, kurbağa, yılan. Yukarıda verilen besin zincirindeki çekirgelerin sayısının azalması sonucunda aşağıdaki canlılardan hangisinin sayısında artış olması beklenir? Kim azalıyormuş? Çekirgeler azalırsa çekirgeyi av olarak kullanan kurbağalar da azalır. Kurbağayı av olarak kullanan yılanlar da azalır. Ama çekirgenin avladığı canlı yani ot ne yapacak burada? Miktarı artacak. Cevap A şıkkı. Soru on iki. Şekilde bir bitkide meydana gelen fotosentezin gerçekleştiği yapı görülmektedir. Bitkinin bulunduğu ortamda fotosentez için gerekli koşulların sağlandığı bilindiğine göre sembollerle gösterilen yerlere hangi seçenekteki maddeler yazılabilir? Bu bir kloroplast. Arkadaşlar burada dışarıdan gelen ürünler veya girenler kimler? Yıldız, artı, daire. Bunun sonucunda dışarı kimler verilmiş? Üçgen, artı kare. Yani bunlardan bir tanesi karbondioksit, diğeri su olabilir. Üçgenle kare bir tanesi besin, diğeri oksijen olabilir. Baktığımızda A şıkkında daireye su demiş olabilir ama üçgen karbondioksit yanlış. B şıkkında daireye su demiş olabilir. Üçgen oksijen bu da olabilir. Yıldız karbondioksit bu da olabilir. Kare besin olabilir arkadaşlar. Daire besin demiş. Oysa besin burada bir ürün olması gerekiyor. Yanlış. Daire oksijen demiş. Bu da yanlış. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Soru on üç. Karbon döngüsü canlı dokularını oluşturan başlıca maddelerden biri de karbondur demiş. Yaşam organik moleküllerin varlığına bağlı bir olaydır. Ve bu moleküllerin yapısında da karbon yer alır. Karbon döngüsü ile ilgili aşağıda şema verilmiştir. Evet, baktığımızda fotosentez, hayvanların solunumu, deniz kıyısı, fosil yakıtlar, dumanlar. Buna göre hangisi yanlış?
Karbondioksit sadece petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtların yanmasıyla açığa çıkar. Bu ifade yanlış. Çünkü canlıların yaptığı solunum olayında da karbondioksit açığa çıkıyor. Su içindeki karbondioksitin kaynağı suda yaşayan tüketici canlılar ve atmosferdir. Bu olabilir. Bu da sudan kastımız muhtemelen bu deniz, göl, akarsuyu kastediyor galiba. Yoksa saf su içinde karbondioksit bulunmaz. H iki O'da yani. Olabilir. Ayrıştırıcı canlılar karbon döngüsünde yer alır. Doğru. Fosil yakıt tüketiminin artması atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırarak küresel ısınmaya neden olur. Evet, C O iki miktarı arttıkça sera etkisi de artacaktır. O halde cevap A şıkkı arkadaşlar. Soru on dört. Yandaki tahterevalli'de Aysu ve Arda'nın yatay konumda dengeye gelebilmesi için, evet, Aysu ve Arda'nın dengeye gelebilmesi için uygulamalarından hangileri tek başına yapılabilir? Aysu destek noktasına yaklaşmalı. Aysu desteğe yaklaşırsa arkadaşlar burada yük kolu azalmış olur Arda için. Dolayısıyla kaldırabilir. Arda destek noktasından uzaklaşmalı. Arda destekten uzaklaşırsa kendisi için kuvvet kolu artmıştır. Dengede denge getirebilir. Destek Arda'ya yaklaştırılırsa bu arkadaşlar tek başına olmaz. Eğer ki desteği buraya getirdiğimizde Arda için kuvvet kolu tekrar azaldığından, daha çok azaldığından dengeye getiremeyecek. bir ve iki doğru cevap. Soru on beş. Aşağıda günlük hayatta kullandığımız bazı basit makine örnekleri verilmiştir. Gazoz açacağı, makas, tenis raketi, fındık kıracağı. Bu makinelerle ilgili hangisi ortaktır? Nisa kaldıraçlara örnek olarak verilebilir. Doğru. O zaman C şıkkı gitti. Her zaman kuvvetten kazanç sağlar. Tenis raketinde kuvvetten kayıp var. Gazoz açacağında da destek noktasının konumuna göre değişebiliyor. O halde Zeynep iki yanlış. Kuvveti uçta olan bir kaldıraçtır. Tenis raketinde kuvvetten kayıp olduğundan kuvvet arada. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. D bölümü aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. Elektrik sigortaları ne işe yarar? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar burada kendi ifadelerimizle yazacağız. Çok uzun yazmaya gerek yok. Elektrik sigortaları yüksek akıma karşı cihazları koruyan ve devrede devreye seri bağlanan evet bir araç. Yangın tehlikesine karşı hem cihazları hem de devreyi korur.
Son sorumuz arkadaşlar. Kapalı bir kapta yanmakta olan mum kısa bir süre sonra neden söner? Mumun daha uzun süre yanabilmesi için neler yapılabilir? Yine burada kendi ifadelerimizi yazacağız. Arkadaşlar yanma olayı devam edebilmesi için ortamda oksijen olması gerekiyor. Kapalı bir kapta mum niçin söner? Çünkü ortamdaki oksijen bittiği için. Oksijen biterse yanma olayı durur. Mumun daha uzun süre yanabilmesi için ne yapılabilir? Ortamda fotosentez yapan bir canlı olabilir. Bitki konabilir. Başka bir üretici canlılar konabilir. Yani ortamda oksijen sentezi gerçekleştirebilen bir canlı konularak mumun daha uzun süre yanması sağlanabilir. Evet arkadaşlar, sınavımız burada sona ermiştir. Puanlarınızı yorumlara yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakınız. Başarılar diliyorum.